Merhabalar, hoş geldiniz. ITV'nin günlük haber bültenine hepinizi selamlayarak başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz ikinci el araba piyasasındaki artışlar, azalışlar ve taleplerin az olması, yeni arabaların piyasaya girdiğindeki ikinci el durumu ne olacak ve fiyatların bu kadar yükselmesi konusunda herkes çok endişeli. Bu konuda bilirkişimiz galerici Ali Osman Demirbaş'la güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Sizi onlarla baş başa bırakıyorum. İyi günler, iyi seyirler. Merhabalar RTV severler. Bugün yanımızda bilirkişi ve galerici Ali Osman Demirbaş var. Bahsettiğimiz konu ikinci el araba piyasası Ali Osman Bey. Öncelikle nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Elhamdülillah iyiyiz, işler de iyi. Piyasa canlı şu aralar. Ya herkes bitik diyor da bizimkiler az kazandığı için bitik diyor.
Türk insanı doyumsuz zaten biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Size birkaç sorum olacak müsaitseniz.
Evet, buyurun.
İlk sorum ikinci el piyasası son zamanlarda sürekli artışa geçiyor. Arabalar aynı olmasına rağmen sürekli artışa geçen bir araba piyasası var.
Evet.
Sizce bunun nedeni nedir?
Şimdi İhsan Bey, Türkiye piyasasında hiçbir şeyin fiyatı düşmez.
Sizce bunun nedeni peki?
Türk ekonomisinden kaynaklanan bir nedeni var bunun. Adam almış 2014'te arabasını 50 bin liraya, 2020'de satıyor 150 bin liraya. <laughs> Böyle bir şey var mı? Yok.
Yok, evet. Türk halkının doyumsuzluğu.
Yok. Neden? Çünkü ya doyumsuzluktan ziyade Türk halkının geçim sıkıntısı var.
Evet, haklısınız. Peki bu arabanın üstündeki etkisi nasıl oldu sizce?
Şimdi arabanın üstündeki etkisi, şimdi bizim halkımız biraz gösteriş meraklısı gerçekten.
Mesela sizin kaç arabanız var toplamda?
Ben de şu anda kaç tane var? 34 tane var. Bir tanesi de Almanya'dan yola çıktı, sıfır kasası var.
Evet.
Onunla birlikte bir tane daha ekledik.
Yani bunları alan müşterilerin sizden talepleri veya fiyat şeyinde nasıl bir anlaşmaya sağlıyorsunuz?
Valla bizde adam akıllı pazarlık bile yapmıyorlar şu anda.
Yani direkt tokta satıcısınız.
Ha, direkt selamünaleyküm, aleykümselam. Ne kadar? Şu kadar.
3 trilyon mesela.
Aldım gitti. Bu bizde bu. Ha, diğer galericiler nasıl bilmiyorum. Ha, şimdi biz ayağa düşmüş galericilerden değiliz.
Mesela size bir arkamızda gördüğümüz bu arabanın modeli markası nedir?
Bu 2014 C200 dizel konfor paket.
Bize açıklar mısınız? Evet.
Arabamız daha 100.000 kilometrede.
Mesela bunun fiyatı geçen sene neydi? Bu sene ne?
Bunun fiyatı geçen sene neydi? Ben size şöyle söyleyeyim. Bunun fiyatı geçen sene 160 bin lira falandı. Şu an biz buna yazdık 400 bin lira. 400 bin lira yazdık bu arabaya.
Evet.
Şimdi bu hak mıdır? Değildir arkadaşlar. Bu hak değildir ama biz mecburuz.
Mecbursunuz siz de bu işe.
Çünkü ben bu arabayı herkesin gözü önünde söylüyorum 350 bin liraya aldım.
Maşallah hocam. Siz gerçekten güzel bir ticaret ve bilirkişi olmanızın da avantajını yaşıyorsunuz.
<laughs> Tabii tabii.
İkinci soruya geçelim isterseniz.
Şimdi ben sizi dinliyorum, buyurun.
<laughs> Evet, ikinci sorumuz. Şu an elinizde bulunan en değerli arabayı bize söyler misiniz?
Elimizde bulunan bir tane 525 X-Style var.
Evet. Fiyatını da öğrenelim. Halkımızla paylaşalım.
Fiyatı 1 milyon 300 bin lira.
1 milyon 300 lira. Nereden <laughs> söyleyemedim bile, düşün yani. Halktan birisi olunca.
Şu anda bu ama tabii ona kıyasla CLA'larımız var 2018 model. Yine C200'lerimiz var 2018 model. Şimdi aşağı kalır yanı yok. Zaten bizim segmentimiz hep üst segment çalışıyoruz. Ya dediğim gibi ayağa düşmüş galericilerden değiliz biz.
Evet. Üçüncü soruma geçeyim. Sizi de çok rahatsız etmek istemiyorum ama
Müşterilerimiz de yok yani bana.
kusura bakmayın. Bu arada Ali Osman Bey'e bize zaman ayırdığı için çok teşekkür ederiz.
Yani.
Üçüncü sorum, sıfır arabalar Türkiye'ye girecek ve bu sizce arabalarımızın fiyatını düşürecek mi?
Evet. <laughs> Ya beyefendi, <laughs> ilk soruda da söylediğim gibi hani Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı düşmez.
Evet.
Maalesef düşmez. Yani keşke düşse. Ben bu arabayı 400'e değil de 200'e satsam yani. Hani herkes binse, herkes binse şu arabaya.
Yani siz her türlü kazanacaksınız. Aynen öyle. Sizin gibi iyi satıcıların olması Türkiye'de şanstır.
Evet.
Yani gerçekten şans.
Evet, estağfurullah, estağfurullah.
Size çok teşekkür ediyorum. Buradan da herkese çok selamlar.
Rica ederim.
Bilirkişi Ali Osman Bey bize zaman ayırdığı için ona çokça sevgilerimizi iletiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Reklam yapabiliyor muyuz bizim galeride?
Tabii ki reklam onu da yapsın.
HBB, gerçekten iyi TV. HBB, gerçekten iyi TV.